Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'dan Avrupa'ya Kur'an-ı Kerim çağrısı. Değerli izleyenler, Rusya Parlamentosu'nun üst kanadı Federasyon Konseyi Başkanı Valentina Matvienko, konsey toplantısında yaptığı konuşmada Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakılmasına tepki gösterdi. Matvienko, bu bir hakarettir, bu suçtur, etnik nefreti körüklemektir, İnsanlar Müslümanlar için kutsal olana saldırıda bulunuyor dedi. İsveç'teki eyleme tepki olarak Federasyon Konseyi'nin Uluslararası İlişkiler Komitesi'nden çalışma yapmasını isteyen Matvienko, Federasyon Konseyi adına Avrupa parlamentolarına bu tür eylemleri ciddi şekilde kınayan ve bu tür hakaret içeren eylemlerin önlenmesi için tüm tedbirlerin alınmasını öngören bir çağrı gönderelim ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.